Bir gün tabiinden bir grup Ebu Sinan'ı ziyaret etmeye giderler. İçeri girip yanına oturunca Ebu Sinan misafirlerine hep birlikte kalkalım da kardeşi ölen bir komşumuz var. Onu taziye edelim, onun ziyaretine gidelim der. Ve bundan sonrasını grupta bulunan Muhammed İbni Yusuf el-Feryabi diyor ki olay şu şekilde cereyan etti. Birlikte kalktık, o adamın evine gittik. O adamı evinde hüngür hüngür ağlarken gördük. Hani biz zannettik ki kardeşi ölmüş, yasından dolayı ağlıyor. Dedik ki veren Allah'tır, alan Allah'tır, hepimiz gideceğiz. Kimse bu dünyada ebedi değil. Dedi ben de biliyorum, ben de. Ben onun için ağlamıyorum. Ben şunun için ağlıyorum. Kardeşimi kabre defnettikten sonra, koyduktan sonra insanlar ayrıldı. Ben dedim bir müddet bunun başında bekleyeyim. Başında beklerken baktım ki ses geliyor. Kabrin içerisinden kardeşimin feryadı figanı geliyor. Eyvah diyor, beni tek başıma azap ile baş başa koyup gittiler. Oysa ki ben namazımı kılardım, orucumu tutardım. Diyor kardeşimin bu feryadı beni ağlattı. Dayanamadım, kabri açtım. Kabri açınca baktım ki boynuna ateşten bir halka geçirilmiş. Ben kardeşlik hissiyle dayanamadım. O halkayı tutup almak istedim. Elim yapıştı ateşe, elim yandı. Ve elini yorganın altından çıkarıyor. Hakikaten eli simsiyah olmuş, yanmış. Ben bunun için ağlıyorum diyor. E peki biz dedik ki kardeşin ne yapardı? Vallahi kardeşim namazını kılardı, orucunu tutardı fakat zekatını vermezdi dedi. Zekatını vermediğinden dolayı bu iş onun başına gelmiş değerli kardeşlerim.